Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, ben de çok teşekkür ediyorum. Sizleri burada milli iradenin merkezi, Türkiye demokrasisinin kalbi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Öncelikle bu gerçekleştirmiş olduğunuz imza kampanyası dolayısıyla çok teşekkür ederim. Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarından birisi, en büyük emek örgütlerinden birisi olan Memur-Sen'in Türkiye genelinde 5 milyon 350 bin imzayı toplamış olması fevkalade değerlidir ve çok önemlidir. Özellikle seçilen her iki konunun da afaki konular olmadığı, Türkiye'nin gündeminde olan ve Türkiye için hayati konular olduğuna ben de yürekten inanıyorum. İfade ettiğiniz gibi aileyi tahrip etmeye dönük olarak küresel ölçekte bir büyük kampanya başlamıştır, yürütülmektedir. Bu bugünün işi de değildir. Ta 1970'lerden itibaren başlayan, sürekli adım adım ilerletilen ve bugün gelinen noktada da artık toplumların kök hücresi olan aileyi berhava etmeyi kendisine hedeflemiş olan bir akımla ya da birden çok akımla karşı karşıyayız. Bunların hiçbirisi kabul edilemez. Bu siyaset üstü bir meseledir. Hatta din ve diyanet üstü de bir meseledir. Sadece Türk toplumuna, sadece Müslümanlara ait bir hassasiyet değil. Dünyanın her yerinde toplumun geleceğini önemseyen, aileyi toplumun ana çekirdeği, kök hücresi olarak kabul eden herkesin toplumlarının geleceğine sahip çıkmak bakımından ailesine sahip çıkması zorunludur. Dünyadaki istatistikler de maalesef çok kuvvetli bir alarm zilinin çalmakta olduğunu gösteriyor. Hem ailenin özellikle dijital çağın şartları çerçevesinde çekirdek aileye dönmüş olan aile yapısının artık tamamıyla dağılmaya başladığı, atomize olmaya başladığı bir süreçte ailenin gerçekten önemli bir şekilde ele alınması, korunması, geliştirilmesi her ülke için milli bekasının bir zorunlu şartıdır. Dolayısıyla bu konudaki hassasiyetiniz dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de 2025 yılının aile yılı olarak kabul edilmiş olması da fevkalade önemlidir. Bir farkındalık oluşturmak bakımından sizin bu imza kampanyanızda Türkiye'de hepimizi, bütün milletimizi ciddi şekilde harekete geçirecek bir uyarıdır, bir işaret fişeğidir. Ellerinize sağlık. İmza atan bütün yurttaşlarımıza teşekkürlerimizi ifade etmek istiyorum. Ümit ediyorum anayasa değişikliği çerçevesinde ailenin korunması, ailenin ana ve babadan müteşekkil ve evlilik bağıyla oluşan kutsal bir müessese olduğu anayasada da şek şüpheye yer bırakmayacak şekilde sarahatle yer almalıdır. Bu bakımdan bu teklifinizi, bu dilekçenizi, talebinizi, bu toplumsal talebe yaptığınız öncülüğü tekraren ifade ediyorum. Önemsediğimi bildirmek isterim. Bir diğer konuda başörtüsü yasağı olarak uzun yıllardır Türkiye'nin gündeminde yer alan, maalesef arkasında çok derin acıları bırakan, Ailelerin yıkılmasını, insanların kariyerlerinin yok olmasını, birçok insanın psikolojik sıkıntılar içerisine girmesine neden olan çok karanlık dönemlerde uygulanan bir zulmün bugüne kadar taşınması. Çok şükür uygulamada artık başörtülü baş açık, milletin bütün fertleri toplumun her kesiminde, kamunun her kesiminde faaliyette bulunabiliyorlar. Bir engel fiilen yoktur. Herkes dini inançları gereği, başörtüsü gereği hangi kıyafeti giymek istiyorsa toplumsal olarak yer alabilmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok sayıda başörtülü arkadaşımız vardır. Sadece bir partiden değil, birçok partiden başörtülü milletvekili arkadaşımız vardır. Artık başörtülüler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde, Türkiye Emniyet Teşkilatı'nın içerisinde, Yargı Teşkilatı'nın içerisinde, eğitimin içerisinde, üniversitelerde, sağlık teşkilatında her yerde vardır. Olması gereken, normal olan da budur. Ne yazık ki uzun yıllar memlekette anormal olan, insanlık dışı olan ve temel insan hak ve hürriyetlerine aykırı olan uygulama bir zulüm aracı olarak toplumu terbiye etmek, toplumu hizaya sokmak için uygulandı. Bunlar geride kaldı. Ama şimdi bu geride kalmış olan, hatıralarda kalmış olan bu dönemi hatırlayarak bunun da anayasal güvence altına alınması, hükümetlerin uygulamasının dışında kim iktidara gelirse gelsin, anayasadaki güvence dolayısıyla insanların bu haklarına kimsenin dokunamayacağı bir Türkiye'yi kurmak hepimizin boynunun borcudur. Bu ikinci teklifinizin de son derece yerinde, Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılayan bir teklif olduğuna inanıyorum. Bundan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrıca önümüzdeki dönemde bizim başından itibaren bu 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hep dile getirdiğimiz bu parlamentonun özelliği 16 siyasi parti şu anda temsil ediliyor. Son seçimde oy vermiş olan yurttaşlarımızın %94'ünün yaklaşık oyları temsil ediliyor. Dolayısıyla şimdiye kadarki temsil kabiliyeti en yüksek parlamentodur. Farklı fikirlerin yer aldığı bir parlamentodur. Bu parlamentoda yeni bir anayasa yapmanın mümkün olduğunu ve bu parlamento aritmetiğinin de buna çok daha önemli bir politik zemin hazırladığını düşünüyorum. Farklı fikirlerin tartışıldığı, herkesin kendi tekliflerini gündeme getirebileceği bir çok sesliliğin parlamentoda var olduğunu görüyoruz. Onun için de bendeniz meclis başkanı olduğum ilk günden itibaren çeşitli vesilelerle yeni anayasa yapmanın bu parlamentonun boynunun borcu olduğu, millete karşı bir sorumluluğu olduğu, yeni anayasanın sivil, demokratik, kapsayıcı, kuşatıcı, çağın gereklerine uygun ve milletin ihtiyaçlarını, demokratik taleplerini karşılayan bir anayasa olması gerektiği.
Bunun için parlamentoda bu kadar yüksek bir temsil olmasına rağmen sadece partilerin görüşlerinin değil, sizin gibi sivil toplum kuruluşlarının görüşlerinin, üniversitelerin, akademi çevrelerinin, hukuk çevrelerinin görüşlerinin de alınarak iyi bir hazırlık süreciyle olgunlaştırılmış bir tartışma sonucunda gelecek olan, hazırlanacak olan metinlerinde parlamentoda büyük bir çoğunlukla kabul edilmesini arzu ederiz. Bu istikamette çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Siyasi bazı gerilimler dolayısıyla bizim planladığımız takvimden biraz sarkmalar olsa da bu takvimin yürüyeceğini ve Türkiye'de bir anayasa yapım sürecinin parlamentonun sorumluluğu altında olduğunu ifade etmek isterim. Bu vesileyle sizin bu teklifiniz, bu imzanız da bu süreçte sivil toplum bakımından ilk müracaat olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmiş oldu. Buradan sizler vasıtasıyla açıklamak isterim. Bütün sivil toplum kuruluşlarımıza, Türkiye'nin kanaati olan, ya benim de anayasa ile ilgili bir teklifim vardır diyen bütün kesimlere kapımızın açık olduğunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bütün bu tekliflerin değerlendirileceği bir birim vasıtasıyla konunun olgunlaştırılacağını ifade etmek istiyorum. Tekraren böylesine de hayırlı bir adımın başlangıcını yapmış olduğunuz için Memur-Sen camiasına, bu kampanyada imzalarıyla destek olan bütün yurttaşlarıma teşekkürlerimi ifade ediyorum.